Ya ne olur bir yardım etsen be birader.
Ya Cemil Allah aşkına git abi başına. Ne olur ya.
Ya kızın ağzını arayacaksın alt tarafı, ne var bunda anlamadım ki.
Ya oğlum ben ne anlarım ağız aramaktan. Sinsi dayı. Kalk hadi sen de vallahi bak üstüne kilitleyeceğim ha hadi.
Ya hadi be Tufan, bir iki tüyo lazım çiçekle ilgili.
Oğlum ne tüyosu at mı bu Allah aşkına ya? Ben ne bileyim git Filiz'e sor. Allah Allah o yardım eder.
Ya Filiz'e falan soramam abi. Ayıp bir yerde.
Ya ne ayıp oğlum? Niye ayıp olsun ya? Git öğren işte o sana şey yapar.
Bana bakın. Necip'i bir tanıyor musunuz lan? Ha?
Bu kim lan?
Ses Fikri abi gibi de.
Görüntü İngiltere kralı.
Piyanist şantör gibi olmuşsun Fikri.
Ya bırakın geyik yapmayı ya. Oğlum Necip'i tanıyor musunuz? Onu söyleyin. Necip'i, Necip'i.
Çirkin olmuş. Ya sen ne yapacaksın Necip'i he?
Necip? Oğlum sana ne lan? Söylesene. Allah Allah.
Şey demiyorsun değil mi bu eski lokantanın sahibi olan Necip Bey demiyorsun hani?
Ha onu diyorum, onu diyorum. Tanıyor musun sen Cemil?
Vallahi benim rahmetli pederle çok yakındı onlar. Birbirlerine takılırlardı hep böyle. Babam ona huysuz ihtiyar falan derdi işte. Kızı falan vardı onun herhalde.
Kızı var, kızı var. Başka, başka, başka neler var?
Bilmem. Dur bir annemi arayayım sorayım ya.
Sor, sor, sor.
Ha. Bu işler öyle bedavaya olmaz Fikri abi. Sen bana ben sana.
Ulan çakal sümüklü Cemil. Ne istiyorlar söyle bakayım.
Bir dur. Vallahi ayıptır söylemesi. Çiçeğe evlenme teklif edeceğim de böyle şık bir şey olsun istiyorum, anladın?
Bizim Karaçalı'ya.
Ha. Ya böyle ya bir dur abi. Aklında böyle hayalindeki evlenme teklifi nasılmış onu çaktırmadan bana bir öğreneceksin sen şimdi, tamam?
Tamam oğlum, tamam.
Oğlum manyak mısın? Buna akıl mı danışılır ya? Buna danışacağına git İsmo'ya danış daha iyi deli mi ne ya?
Oğlum manyak mısın lan sen? Allah Allah. Oğlum ben aslında adım çıkmış lan benim. Melek gibi adamımdır ben ya. Şişt, sen ara sonra öğren. Ben o işi hallederim. Hadi, hadi.
Tamam bekle iki dakika.
Kızı da sor ha.
Tamam.